ve PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Bir dakika. Daha gelenler var da. Oğlum ya, silah çıkmadı. Şurada almam lazım. Kardeşim sen silah bulamadın mı? Ben, çok kaçacağım ya. Ben sana silah atacaktım Sen uçup kaçmaya çalışıyorsun Arkada mı değil mi Bir tane uçma bulamadım Uçma bulsam gideceğim çok Şimdi geri kaçıyorum Gördünüz mü adamı Bir dakika diğer adam da geliyor Açtım Arkamdan gelebilir. Bir saniye. Şu elimi bir buna daldırayım. Elim çok terli hareket edemiyorum ya. Tamam. Bunu dediğim de mısırın dişi hastası. Şu mermilerimi değiştireyim. Direkt dalmam lazım. Bu benim arkadaşım. ilerdeler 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 dalıyorum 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 burada burada adam duydum merdivenden çıkacak bir iki <laughs> Uçuyor. Vallahi şey vatoz oldu gidiyor biri. Gelebilirdi ama hiç belli olmaz onun için. Korkak değilsen gelirsin kardeşim. Korkak. Oğlum bu ne? Burada adam varmış. Bir saniye şu hızlı koşu hassasiyetim mi değişti benim? Tamam şöyle olsun. Allahım ya, elim ayağım titredi. Nereden çıktın oğlum ya? Bir gram ses almadım, yemin ediyorum ya. Görmedim. Gördüm onu. Bir dakika. Yani ufak bir lütfeni O arkadaşını kaldırsan izin vereceğim. Çünkü ikisini aynı anda öldürmek istiyorum. Kaldırdı mı? Evet kaldırdı. Oğlum bunlar Hello. başka takılmış.

32'ye gideyim. Aa var var var. Burada bir tane var ama ya. Bu bir tane de Adam bana DBS atacaktı. Harbiden atacaktı. Ben de diyorum neyine güveniyor bu kadar hızlı geliyor bu adam. ileride ileride oğlum orada bütün adamlar orada <laughs> Dostlarım, dostlarım buradalar. Hadi başlayalım. çıkmıyor mu? Altında da var da. <laughs> <laughs> Seni ben bir alayım da. Bana M7 mermisi ver. M762. Ne M7'si ya? 762. bir yerde adam var da göstermiyor. Nerede bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Burada bir yerde adam sesi geliyor. Oo güzel. Hahaha. <laughs> <laughs> de oradan sesini aldım da bir çıkmadın gitti dostum. Şu adama yazık oldu ama. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Sen kime uyanıklık yapıyorsun sen? <laughs> <laughs> Oğlum senin gittiğin yoldan ben geliyordum. Senin gittiğin sokak lambalarını ben... Senin, senin gittiğin sokak lambalarını ben patlatıyordum çocuk adam. Lan solumdayım. solum da... beleşten killer geldi. Başlarlar söyledim. Yani basmam, şunu bu basmam lazım. Başka takım da geldi, başka takım da geldi büyük ihtimal. Hadi gelin. Dostlarım geliyorlar. Hadi başlayalım. Gelin bakalım. Bir, Dostlarım geliyorlar. Hadi başlayalım be. Gelin bakalım. Çatıda, çatıda 3 kişi var. Çatıda 3 kişi var dostlarım. Gel de aşağı atladı. Hadi lan. Bak. Allah'ım geliyor. O da gelirse gelmedi. <gülüyor> <gülüyor> Dünyanın en basit kili. Sadece biraz kafa çalıştırmak lazım. Vatuzalim. Aa adam iniyor. Oğlum bunlar nasıl iniyor? Kesin burada fight var. Ha, bak gördüm. Açıyor lan. Ben de bindim, ben de bindim. Ben arkadaşlarına mı götüreceksin yoksa? Ona ben de bilmem lazım. Sıfır vatoz diyecektim. gerçekten gidiyor. Gördün Daha buradalar Bunlara bir sürpriz <laughs> yapalım Ben geldim dediysem mermi sıkamazsınız. Kardeşim. Bunlar acayip panik yaptı. Allah Allah su balonu yedik lan su balonu yedik lan dediler. Şimdi panik yaptılar. Ama ses kasıyorlardı bunlar. Benim orada olduğumu biliyorlardı. Aa bir tane uçuyor buraya. Gördün Oğlum niye bilmiyorsun? Bir Seni bombayla alacağım Jupiter. gördüm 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 Tam para çıktı. Vallahi para çıktı. Çocuk iyi döndü ha. Yemin ediyorum karşı taşta elim ayağım titredi öleceğim diye de <laughs> ölmedim. Ama burada zıplıyor ya. Bu benim takipçi herhalde. Bir dakika. Kardeşim selamun aleyküm. Selam abi elini salıp salık. Haritayı komple temizledi. Sağ ol kardeşim. Beni tanıyor musun? Vallahi yabancı gelmiyor. TikTok'ta görüyorum ama tam şey gelmiyor. O yüzden zıpladım işte. Ee, YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da Mirza Ios, Mirza Eğim kanalım var. Takip et. Neyse. Mirza? Mirza Ios, Mirza Eğim diye iki tane kanalım var. Tamam. Belki, belki karşına ya, çıkmıştır arada, ya. Şu, şu, video karşına çıktı mı bak. Dostlarım geliyorlar. Hadi başlayalım diye. Çıktı çıktı. Falan. Abi sen var ya. ya? Sağ ol kardeşim. Beni vur istiyorsan ben, ben kilimi aldım. Sen al al. Abi sen. Yok ya ben vuramam seni. Sen vur hadi. Ya. Vur. Ben Vallahi, Vallahi sağ ol. Çünkü maçın bayağı şey yaptın. Ne olsun. olsun. sağlık. Olsun olsun. Uğursuz rakam. 31 olmasın sen vur. <laughs> o zaman hakkını helal et. Helal olsun kardeşim. kendine iyi bak. Vallahi. <laughs> Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. <laughs> dostlarım umarım sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.